Evet efendim, reklamlardan sonra sizden gelen soruları Osman Egin hocamla cevaplamaya devam ediyoruz. Hocam video sorularımız var.
Lütfen.
Hemen geçelim.
Lütfen.
Buyurun bakalım ilk video sorumuz neymiş?
Hocam hayırlı cumalar. Bir sorum olacaktı. Bazı taşların insanlara şifa verdiği söyleniyor. Bu taşları bileklik olarak, kolye olarak, küpe olarak takan tanıdıklarım var. Acaba bu taşlar gerçekten insanlara şifalı mıdır? Ve bunun dinimizde yeri var mıdır? Teşekkür ederim.
Böyle şeyler var hocam.
Evet.
Hatta bunu biraz daha şey yapabiliriz.
Evet.
Dua takanlar var, muskalar var. İşte ne bileyim işte dövme yapanlar var, böyle şeyleri falan.
Evet.
Böyle nazar duaları, şey duaları falan.
Evet. Ayrı bir bölüme giriyor dövme tabii.
E o tabii o başka bir şey.
Alişancığım. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, yani bu bazı taşların insanlara şifa verdiği söyleniyor. Bu tıbbi bir konu. Yani bir şeyi vücutta temas ettiğinde farklı efendim elektrikleri meydana getirir. Farklı efendim e, sonuçlar ortaya çıkar. Kimyasal bir takım şeyler ortaya çıkarabilir. Ben bunları bilmiyorum. Ben bunun uzmanı değilim.
Tabii biz dinen.
Ama şunu söyleyeyim. Dinen söyle söylerken burada genel bir şey söyleyelim. Gene ahlak Alişancığım. İster bu taş olsun, ister değerli bir taş olsun, ister değersiz bir taş olsun. İster efendim altın olsun, ister gümüş olsun. Bu takıları insanların gözünün içine sokmamak gerekiyor. Mesela Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hani bir şeyi var. Bu böyle takılarını çok böyle teşhir edip böyle şey yapan bir insana, yani yarın korkarım ki bu takılar seninle alakalı ciddi sokun, sorunlar yaratır ahirette. Genel anlamda söylüyorum bunu diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bir ifadesi var. Şimdi burada şunu yapmak gerekiyor. Şifa için takıyorsanız eğer, öyle olduğuna inanıyorsanız, bu psikolojik de olabilir veya dediğim gibi gerçekten böyle olabilir. Ama bu din buna bir şey söylemez. Din burada bunu nasıl yapacağını söyler Alişancığım. Nasıl yapar? İnsanların gözüne sokma, teşhir etme. İnsanlara onunla hava atma. İnsanlara onunla senin farklı konumda olduğunu, efendim bu işte falan yerden geldi, Mekke'den geldi, Medine'den geldi, efendim Kudüs'ten geldi gibi şeylerle falan böyle kendi mevkiini, makamını, dini efendim yerini böyle insanlardan daha farklı yerlere koymaya kalkma. En önemli şey teşhir etme. Bu taşlar e, taş olması hasebiyle yani namazımıza, ibadetlerimize vesairemize bir efendim halel getirmez. Bir e, zarar getirmez. Ama insanlığımıza zarar getirebilir mi? Getirebilir. Nasıl getirir? Dediğim gibi o taşları teşhir ederek onu alamayan, onu takamayan insanları efendim bir şekilde etkileyip kötü bir enerji, negatif bir enerji meydana getirebilir mi? Getirebilir. Onun için Bu babda, bu anlamda sahip olduğunuz ne varsa, efendim inancınıza dair dahi olsa onları insanların gözüne sokacak şekilde teşhir ederek kullanmamak ahlaki, İslam ahlakının bir öğretisidir, bir prensibidir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Onun dışında bu taşları efendim çok göstermeden efendim kullanabilirsiniz. Dinen bir sakıncası yoktur.
Nazar boncuğu da bu anlamda aslında bir taş ya hocam. Onun da mesela nazara iyi geldiğine inanıyorlar ya.
O da doğal bir taş. Onu da kullansanız bile yani nazar boncuğu diye bir boncuk yok. Yani yine dini, bunun bir dini tarafı yok. Bu tamamen kültürle alakalı, ananeyle, örfle alakalı, gelenekle alakalı efendim bir, bir tavırdır. Bunun dini bir, dini bir tarafı yok nazar boncuğunun. Yani ister büyüğü olsun, ister küçüğü olsun. Ev almışsın, eve daha girerken kapının önüne adam böyle efendim bir metrekare nazar boncuğu yapmış, takmış oraya. Orada evi nasıl aldığına bir bak. Yani orada evi, evi helal yoldan almadıysan o nazar boncuğu yani Allah muhafaza düşer. Oradan temizlik yaparken kafanı da kırabilir yani. <laughs> Allah muhafaza eylesin. Öyle değil. Onu da takabilirsin. Bir şey demiyorum ama onu efendim secdeye giderken, rükuya giderken, secdeye giderken, bir yerde otururken, bir düğmeyi açarak falan böyle. Bunlar hoş şeyler, güzel şeyler değil.
Yani dinen bunun hiçbir şeyi yok.
Yani mümkün mertebe.
Ee, açıklaması yararı veya zararı yok.
Yok, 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 yok.
Tamam.
Dini açıdan bakarsak, yani din perspektifi, dinimizin perspektifinden bakarsak öyle bir şey yok Alişancığım.
Tamam.
Ama onun dışında dediğim gibi böyle gelenekler olmuştur. Veya efendim doktor demiş ki şu taşı, akik taşı iyi gelir. Efendim kan taşı dedikleri bir taş var. Ben çok taşlarla çok barışık değilim. Yani aksesuarla çok barışık bir insan değilim. Yani mümkün mertebe sade efendim bir yaşamı tercih ediyorum. Ama, ama bunlar dinen günahtır vesaire falan gibi bir kavramda bir ifadede bulunmayız, bulunamayız. Çok yani süs olarak bile mesela yani hanımefendiler de süs olarak böyle kullanmayı efendim severler. Erkeklerden daha çok severler. Onlar da bile yine yani şunu söylerim, yine din adına konuşmuyorum. Bir mümin olarak, bir Müslüman olarak, bir insan olarak konuşuyorum. Çok abartılı olmayan, yani sizden önce beni baktığınızda, yani size biri baktığında aa kolyen ne güzelmiş demesin. Çünkü bir insanın dünyada sahip olduğu en değerli varlık, en güzel varlık, en estetik şey yüzüdür. En estetik yani takı yüzdür. O insanın yüzü güzel olduğunda, ya şöyle söyleyeyim, yüzü sirke satıyor, aşağıda altınlar dolu. Ne yapayım ben? Hiçbir anlam ifade etmez. İnsanın gözünün içine sokarak, yani sizden önce kolyenizi gösterecek bir tavıra geçmeyin. O abartılı şeyler güzel değil.
Tamam.
Bunlar, e, bunlar arkasında bak din açısından da sakıncalıdır. Çünkü bir niyet var orada. Kendini diğer insandan daha üstün, daha zengin göstermeye çalışmak fevkalade tehlikeli bir tavırdır, bir davranıştır.